Ben bin dokuz yüz doksan beş ve iki bin dört yılları arasında belediye başkanlığı yapmış Halil Aydın. Ee, dördüncü AK Parti ilçe teşkilatının yaptığı ilçe kongresinde yapılmış ve üzerime de e, atılmış bir takım e, çamurlarla ilgili bir takım şeyler e, aktarmak istiyorum. E, denilmiş ki işte ben güya mümkünlüğü e, şeyini, mümkünlüğü ismini işte karalarcasına veyahut da mümkünlüğü e, ya gelen çekimciler ve vesaire film çekimcilerle ilgili olarak benim işte karalama yaptığım söylenmiş. Ancak ben mümkünlüğü ismini hiçbir zaman karalama da yapmadım. Filmcilerle de hiçbir şekilde irtibat kurup filmcilere bir telkinde bulunup onlara işte Taraklı'ya gelmeyin gibisinden hiçbir şekilde bir telkinde bulunmadım. Ben Tarihi Kentler Birliği'nin kurucu üyesi olarak tarih, Taraklı'yı Tarihi Kentler ve Türkiye, Türkiye'den sonra da Avrupa Tarihi Kentler Birliği üyesi yaptım. Ben Taraklı'nın tanıtılması için elimden gelen her şeyi yaptım. Ancak bu karalamalar bana göre yanlış. Siyasetin mümkün olduğu kadar dışında kalmaya çalışsam da bir takım insanlar bizi siyasetin ön planına getirmeye çalışıyor. Bunların yanlış olduğunu söylemek istiyorum. Daha önce de yapılmış olan bir sürü karalamalar vardı. Mesela buraya Taraklı'ya üniversitenin gelmesiyle ilgili Halil Aydın üniversitenin gelmesine engel oldu gibi karalamalar vardı. Ancak o zamanın İlahiyat Fakültesi Mehmet Erkal Taraklı Medarı İftiharı, ancak kendisine aynı yıllardaki üniversitenin buraya gelmesiyle ilgili çalışmalarımızı benden değil ondan da sorulabilir. O günkü çabalarımızı ona da sorulabilir. Bilindiği üzere bizim işte markamız var. Taraklı markası olarak markamız var. O markayı biz bütün büyük şehirlerde markamızı Taraklı olarak satıyoruz. Ve bu Taraklı'nın nerede olduğunu söyledikleri vakit biz aynen onu da şunu da söylüyoruz. Yani bu işte reklamlarda e, mümkün diye reklamının olduğu yer ilçe olarak kendini bu şekilde de tanıtıyoruz. Yani dolayısıyla ben markamı kendi soy ismi de koyabilirdim ama Taraklı'yı çok sevdiğim için Taraklı markası koydum. Yani bundan dolayı da bizi böyle e, çamur atmanın hiçbir şekilde etik olmadığını, Bu böyle siyasetin yanlış olduğunu ve şayet benimle ilgili bir şeyleri varsa, e, sıkıntıları varsa böyle sanal alemde değil de yüze yüz memleketin e, düğün salonunda yüze yüz memleketin insanlarıyla beraber karşı karşıya gelip bu takım şeyleri tartışabiliriz. Tabii cesaretiniz varsa der, saygılar sunarım.
Teşekkürler.